Merhaba, burası Aydın ili Nazilli ilçesinde Esenköy mahallesindeki Arpad Kulesi. Ben Arife Abak, Nazilli Hasköy İlkokulu okul öncesi öğretmeniyim. Sizlere Bedel isimli masal anlatacağım. Bedel, başkasının yerine o kişinin parasıyla hacca giden kimselere denir. Hazırsak masalımıza başlıyorum. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler sultan iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken gittim bir memlekete. Baktım köye, köylüye. Kamışlar kaval olmuş, yapraklar dal olmuş, çiçekler kurumuş, hayal olmuş. Dilim varmıyor söylemeye. Her şey masal martaval olmuş. Memleketin birinde çok zengin bir adam varmış. Bu adam eşi, kızı ve yanında çalışan, her işini yapan zenci Arap bedelle mutlu mesut yaşarken bir gün güzeller güzeli kızı, "Babacığım, benim canım bahçemizdeki sulu sulu şeker gibi tatlı ağzına atınca patır patır yediğimiz üzümlerden istedi" demiş. Babası durur mu hiç? Binmiş atına, kızının bir dediğini iki etmeyen babası düşmüş yollara. Yolda giderken karşısına büyük bir nehir çıkmış. Nehirin başı belli, sonu belli değilmiş. Bir tarafı mavi, bir tarafı yeşilmiş. Şırıl şırıl sesiyle serinleten çok güzel bir nehirmiş. Nehrin kenarında biraz dinlenmiş. Dinlenirken gözüne nehrin başında oturan bir delikanlı ilişmiş. Delikanlı çubukları kırıp ölçüp nehire atıyor. Su da çubukları götürüyormuş. Adam merak etmiş. Delikanlının yanına gidip sormuş. "Sen kimsin? Ne yapıyorsun böyle?" Delikanlı da "Ben çubukçu başıyım. Kimin oğluyla kimin kızı evlenecek onları ölçüp nehire atıyorum" demiş. Adam şaşkınlıkla sormuş. "En son attığın çubuk kimindi?" Çubukçubaşı delikanlı da "Senin yanında çalışan Arap bedelle senin kızı attım" demiş. Adam şaşırarak "Olamaz, yapamazsın, dur yapma" dediyse de boşuna konuşmuş. Çubukçubaşı delikanlı "Oldu bile, ölçtüm, nehire attım" demiş. Adam hemen atına binmiş, bahçesine gitmek için yola koyulmuş.
İncir ağaçlarının üzerinden, zeytin ağaçlarının altından yel gibi esmiş gitmiş bahçesine varmış. Bahçesine vardığında o kızının dediği gibi patır patır şeker gibi tatlı üzümlerle doldurmuş sepetine. Hemen binmiş atına, ev yoluna geri dönmüş. Ya çubukçubaşının dedikleri doğruysa düşüne düşüne evine gelmiş. Akşam olmuş. Akşam yemeğini yedikten sonra çubukçubaşının dediklerini hatırlayarak hemen Arap Bedel'i yanına çağırmış. Arap Bedel'e şöyle demiş. Benim kapımda senin görevin bu kadarmış. Lütfen bana bir şey sorma. Al şu iki heybeyi, al şu parayı, al şu altınları. Bir de başka memleketlere gitmen için sana at veriyorum demiş. Helalleşip ayrılmışlar. Her gecenin sabahı olduğu gibi o gün de sabah olmuş. Arap Bedel güneşin ilk ışıklarıyla sabah binmiş atına, düşmüş başka memleketlere gitmek için yollara. Yolda giderken Arap Bedel'in önüne de büyük bir nehir çıkmış. Çok büyük bir nehirmiş. Arap Bedel çalışmak için gideceği memlekete geçmek için bu nehirden geçmesi gerekmiş. Ama nasıl geçmeli? Bir sağına bakmış, bir soluna bakmış derken karga kuşları, Arap kuşları gelmiş nehrin kıyısına. Siz deyin beş yüz tane, ben diyeyim bin tane. Karga kuşları, Arap kuşlar bir dalış yapmışlar nehrin içine ve bembeyaz renkli çıkmışlar nehirden. Bunu gören Arap Bedel hiç vakit kaybetmeden o da hemen zengin adamın verdiği paraları, altınları bir kuşakla beline sımsıkı bağlamış. Atın kuyruğunu tutmuş, girmiş nehrin içine, deh demiş. At da göz açıp kapayana kadar geçmiş nehrin içinden karşıya. Karşıya geçince Arap Bedel şöyle bir bakmış kendine, bembeyaz görmüş, sevinmiş, neşelenmiş, binmiş atına, düşmüş yollara. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, sonunda gelmiş bir memlekete. Yanındaki paralarla bir sarraf dükkanı açmış. Çok zengin olmuş. Hem de iyi kalpli, yardımsever bir sarraf olmuş.
Ee, gelelim zengin adamla kızına. Zengin adamın kızı da bir gün çok sıkılmış. Babacığım, çok sıkıldım. Lütfen bir yerlere seyahat etmeye gidelim demiş. Hazırlanmışlar. Onlar da seyahat etmek için karşı memlekete gitmişler. Çarşıda gezerken ışıl ışıl altınlar, inci küpeler, gerdanlıklar, zinetler gören güzel kız, babacığım bu sarrafa girelim demiş. Masal bu ya. O sarraf dükkanı da Arap Bedel'in dükkanıymış. Arap Bedel onları tanımış ama onlar tabii yakışıklı mı yakışıklı, böyle zengin mi zengin, kuyumcuyu tanıyamamışlar, sarrafı tanıyamamışlar. Kız bin bir çeşit güzel güzel zinetler almış, alışverişini yapmışlar ve evlerine geri dönmüşler. Bir hayli zaman geçtikten sonra Arap Bedel kızı babasından istemiş. Nasipmiş, babası da kızı vermiş. Düğün dernek yapmışlar, evlenmişler. Bir gün baba evine gezmeye gitmişler, ziyarete gitmişler yeni evliler ve o sırada yemekte Arap Bedel eşine şuradan şunu getir, buradan bunu getir diye söylüyormuş. Kızın dikkatini çekmiş. Allah Allah, bizim evin eşyalarının yerini nasıl biliyor bu? Sonra sormuş eşine. Sen demiş, sanki bizimle yaşıyor gibi bizim evin eşyalarının yerini nereden biliyorsun? Arap Bedel de belindeki kuşağı açmış, eşine göstermiş. Eşi şaşırmış siyah tenini görünce. Ben demiş, sizin kapınızda çalışan Arap Bedel'im. Başından geçenleri bir bir anlatmış Arap Bedel eşine. Güzel kız da babasına anlatmış. Babası da şaşırmış. Aa demiş, demek ki ben ne kadar uzaklaştırmak istesem de Allah'ın dediği oluyor. Onlar ermiş muradına, biz gidelim kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bu masalı anlatanın başına, birisi bu masalı dinleyenlerin başına, birisi de masalımızın kahramanı Arap Bedel'in başına düşmüş.